Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina. Sallu alâ tabibi kulûbinâ ve kurrati a'yuninâ Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. El mulku yevme izin lillah yahkumu beynehum fellezine amenu ve amilussâlihâti fî cennetin na'im. Sadakallahul azim. Ve kâle Nebi aleyhissalâtu vesselam El müslimu men selimel müslimûne min lisânihi ve yedihi. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâle Nebi aleyhissalâtu vesselam. Allah'ın hamdolsun, Rabbimize şükürler olsun. Allah Zülcelal Hazretlerimiz lütfetti, ikram etti. Ramazan-ı Şerif'in son teravisine kadar bizleri eriştirdi. yirmi dokuz gün oruç tutmayı bizlere ikram etti. Şimdi yirmi dokuzuncu gündeyiz. yirmi dokuzuncu değil mi? Yarın yirmi dokuz tutacağız inşallah Rahman. Dolayısıyla bu gecenin <clears throat> Kadir Gece olması ihtimali çok büyük. <laughs> İnsanlar şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Hoca efendi her gün kandırıyor musun bizi? <laughs> Her gün Kadir Gecesi. Ama öyle rivayetler var. Rabbimiz gizledi. <clears throat> Kadir Gecesi'ni gizledi Rabbimiz. Kullarım çok kazansınlar diye. Her geceyi Kadir bil. Hani Ramazan-ı Şerif'in öncesinde ne okumuştuk? Mevsim inzali Kur'an'dır gelen. Değil mi? Ayid-i Ekber her günü, Kadri mübarek her gece, e, Kadri mübarek her gece, ehli İslam'a, ehli ihsana ne mutlu, mevsim inzali Kur'an'dır gelen. Değil mi? Şiir öyleydi, kaside. Yani Kadri mübarek her gece. Her gecesi çok mübarek. Her gecesi Kadir Gecesi olma ihtimali olan bir Ramazan-ı Şerif. Ya şimdi bunu her geceyi Kadir Gecesi gibi ihya etmek durumunda değil miyiz ki cemaat-i Müslümin? Niye? seksen yıl Üç ay, dört ay sıralı hem de makbul, mebrur, kabul edilmiş, Allah'ın razı olduğu ibadet yapma sevabı verilecek bize. İsabet edersek, o geceyi ihya edersek. Bu kaçırılır mı? Yani insan her geceyi Kadir Gecesi gibi bilmeli. İşte ve yirmi dokuz gecesi hususunda, yirmi dokuzuncu gecesi hususunda da büyük şey var. Büyük rivayet var. Kuvvetli rivayet var. Dolayısıyla bu geceyi de Kadir Gecesi gibi bilmeli, ona göre ibadet etmeli. Ki e, tabi teravih namazı kılmakla beraber geceyi kaim olmuş oluyoruz. Bir de sabah namazını cemaatte kıldığımız takdirde yatsıyı ve sabah namazını kılanlar Allah'ın izniyle geceyi ihya etmiş oluyorlar. E, teravihte kılıyoruz. E, yine de zikirler yapıyoruz. İşte şu an ilim meclisi kurmuş olduk. E, bunlar da elbette geceyi ihya etmenin vazifelerinden. Ama bir de özel olarak yani gidip e, hiç olmazsa bir iki rekat Kadir Gecesi namazı diye böyle Rabbimizi razı etmek için bir namaz insan kılmalı. Bir istiğfar etmeli, bir tevbe etmeli. Bu geceye e, ayrı bir ehemmiyet göstermeli. Allah lütfetsin, ikram etsin. Rabbimiz Mevlamız bir ayet-i kerimesinde Estaizu billah innellezîne kâlû rabbunallâhu sümme istekâmû tetenezzelu aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tahzenû ve ebşirû bil cennetilletî kuntum tu'adûn. Sadakallahu azim. Buyuruyor. Ne buyuruyor Rabbimiz? İnnellezîne, o bir kimseler ki, açtığım ayeti mana vereceğim de e, bu, bu paralelde bir ayet-i kerime. İnnellezîne, o bir kimseler ki kâlû dediler Rabbunallah, Rabbimiz Allah'tır dediler. Evet, elhamdülillah hepimiz Rabbimiz Allah'tır dedik. Hiç başka şeye ibadet etmedik. Kimsenin önünde eğilmedik. Başka Allah'tan başkasına tapmadık. Allah'tan başkasına güvenmedik. Ancak Rabbimize güvendik. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Ne kadar şükretsek azdır. Allah bu nimeti e, ölünceye kadar üzerimizde daim eylesin. Amin. Rabbun Allah. Ama sümmestekamu. Sonra istikamet üzere oldular. Devam, sebat, istikamet. Her işte istikamet farz bize. Gitmek için yol budur Rabbimize diyor. Üstadımızın Mahmud Efendi Hazretleri'nin üstadı Sultan Abdülhamid Han'ın huzur hocası Şeyhülislam Ali Haydar Efendi Hazretleri. Öyle diyor. Her işte istikamet farz bize, gitmek için yol budur Rabbimize. Rabbimize gitmek istiyor musun? Rabbime kavuşu, kavuşayım diyor musun? Diyorsun. O zaman istikamet üzere olacaksın. Devam, sebat, istikamet.
Şimdi niçin okudum bu ayet-i kerimeyi? Şunun için okudum. Evet, iman ettik. Rabbimiz Allah'tır dedik. Ama Ramazan-ı Şerif'in yirmi dokuzuna kadar geldik. Teravihler kıldık, namazlar kıldık, camiye geldik, cemaate yetiştik, infak ettik, ne bileyim hayır hasanat yaptık, hal hatır sorduk, iyilik ettik, hal hatır sorduk, ana babaya iyilikler ettik, komşuya iyilikler ettik. Ramazan yirmi dokuz. Ramazan bitiyor, kulluk da bitiyor mu? Yok. Kulluk bitmiyor. Ramazan bitti, kulluk gitti gitti. Oldu mu şimdi? Olmadı. Biz Ramazanlık Müslüman değiliz. Biz bayramlık Müslüman da değiliz. Biz her zaman Müslümanız. Elhamdülillah. Beşikten mezara kadar vazifemiz var. Kulluk vazifelerimiz var. Bizim Ramazanlık vazifelerimizin artırılması noktasında elbette bize bir gayret gelir elbette ama Ramazan'dan öncesinde de Ramazan'ın sonrasında da kulluk vazifelerimiz var. Onun için innellezine kâlû rabbunallah, Rabbimiz Allah'tır dediler. Sümmestekamu, istikamet üzere oldular. Devam, sebat, istikamet devam ettiler yani. Ne olur? Ne olacak bunlara? Tetenezzelu aleyhimul melâiketu. Melekler onların üzerine inerler diyor Rabbimiz. Rabbimiz Allah'tır dediler ve istikamet üzere devam ettiler. Vazgeçmediler. Sadece Ramazanlık Müslüman olmadılar. Ramazan'da istikamet üzere, Ramazan'dan sonra yana, ne bileyim sağa sola kayıp caymadılar, vazgeçmediler. Tepe takla gitmediler. İmandan, Kur'an'dan, namazdan, abdestten, zikirden, ilim meclisinden geri durmadılar. İstikamete devam ettiler. Bu adamlara ne olur diyor Rabbimiz? Tetenezzelu aleyhimul melâiketu. Melekler onların üzerine iner. Ne zaman iner? Vefat ederken iner. Hayatlarındayken iner. Kabirdeyken iner. Mahşerdeyken iner. Ferikun fil cenneti ve ferikun fis sa'ir. Bir takım fırkalar cennete, bir takım fırkalar cehenneme sevk edilirlerken yine iner. Çok acayip şeyler gördükleri zaman o kullar yine o melekler iner. İşte hayattayken de nasıl inerler? Biz görmüyoruz Hoca Efendi, bir melek falan görmedik. Görmüyoruz zaten. Göreceğiz inşallah, ahirette göreceğiz. Ne görmediklerimizi göreceğiz. Ne, ne işitmediklerimizi işiteceğiz. Ne acayip şeylere şahit olacağız. Ne acayip şeylere müşahede edeceğiz. İnşallah o müşahede ettiklerimiz, inşallah o gördüklerimiz, o seyrettiklerimiz, o dinlediklerimiz, o tattıklarımız inşallah bize hayır getiren şeyler olur.
Bizlere acı veren, elem veren şeyler olmaz inşallah. Rabbimize hüsnü zannımız odur ki iman ettik, ameli salih etmeye gayret ediyoruz. Rabbimiz bize güzel şeyler tattıracak. Ma la aynun ra'at ve la uzunun semi'at ve la hatar ala kalbi beşer. Hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği, hiçbir gönlün hatırına hayaline getiremediği öyle nimetleri adettü li ibadiyes salihin, salih kullarım için hazırladım diyor Rabbimiz. İnşallah bizim için hazırlanmıştır. Rabbimize hüsnü zannımız budur. İnşallah ahirette bunları göreceğiz. İşte onun için e, o melekler inerler. Dünyadayken de inerler ve insan vefat ederken de iner o melekler diyor Rabbimiz. Tetenezzelu aleyhimul melâiketu. Ne derler? Ellâ tehâfû. Sakın korkmayın. Ey kul, şu anda sen ölüyorsun. Artık dünyan değişiyor. Artık ahiret alemine, berzah alemine geçiyorsun. Çok acayip şeyler göreceksin. Çok acayip şeyler işiteceksin. Çok acayip naralar, çok acayip iniltiler, çok acayip ne bileyim haykırışlar belki duyacaksın. Ama ella tehâfû, sakın korkmayın. Bu korkular sizin için değil. Ella tehâfû. Ve lâ tahzenu. Mahzun da olmayın. Geride bıraktığınız ailelerinizden dolayı da mahzun olmayın. Onların sahibi Allah'tır. O, o konuda da müsterih olun. İleride göreceğiniz şeyler için korku çekmeyin. Geride bıraktığınız şeyler için endişe etmeyin, mahzun olmayın. Niye? Siz çünkü Rabbim Allah'tır dediniz ve istikamet üzere devam sebat ettiniz. Öyleyse sizin için şu andan itibaren korkulacak şeyleri gördüğün takdirde onlar senin için değil. Evet, korkulu şeyler göreceksiniz. Ne acayip şeyler göreceğiz. O iniltiler, o sağ, te- sağ tarafından amel defterini alamayıp sol tarafından alanlar, göğsü yarılarak arkasından sırtından amel defterini alanlar, yüzü koyu böyle sürüne sürüne, sürüklene sürüklene cehennemi boylayanlar, yüzüyle ayakları gibi yüzüyle yürüyenler, yüzüyle yürüyecek o kafirler. Onların aşağılık, aş, aşağılık oldukları kel en'ami belhum azal, hayvandan daha aşağı olduklarını Allah onlara göstermek için ayaklarımızda yürüdüğümüz gibi Allah yüzüyle, alnıyla yürütecek onları cehenneme. Alın, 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 alın ile, yüz ile yürüyecek. Yani yüzü yerde sürünerek cehenneme sevk edilecek. O, cehennem, o cehennemlikler, o kafirler. Böyle şeyler göreceksiniz. Ama ellâ tehâfû, sakın korkmayın. Ve lâ tehzenu, mahzun da olmayın.
Evet. Mahşerde gelirler. Mahşerdeki dehşeti fark edince herkes korku içerisinde, herkes, herkes endişe içerisinde. Acaba ne olacağım? Yani bu milletvekili seçimine benzemiyor tabii. Veyahut da bizim spor son dakika gol attı mı yedi mi onun heyecanına benzemiyor cemaat-i müslimin. Heyecanlanıyoruz ya güya neymiş, bir gol atacak veyahut da bizim parti kazanacak. Heyecandan uçuyoruz seçim sonuçları izlerken. Uuu, bizim parti kazandı mı? Sanki bir şey yani. Ne olmuş? Allah için yaparlarsa, Allah için çalışırlarsa, vatan için uğraşırlarsa onlar kazanır. Sana yine bir şey yok. Allah için yapmazlarsa, Allah için çalışmazlarsa, vatan için bir şeyler yapmazlarsa onlar kaybeder. Sana yine bir şey yok. Ama, ama işte o heyecan var ya, işte bizim parti kazanacak mı heyecanı acayip doruğa çıkar. Seçim sonuçları izlenirken. O heyecana beş çeker, on çeker, yüz çeker, bin çeker. Mahşer heyecanı. Ne olacak? Halimiz ne olacak? Bekleyiş. Cemaat-i Müslüman bekleyiş. Askerlik yapanlar bilirler. Asker olanlar da var aramızda. Çok iyi bilirler. Komutanı beklemek ne kadar zor bir şey. İçtimaya toplarlar. Hadi bakalım güneşin altında bekle. Bekle, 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 bekle. Bir de Allah muhafaza eylesin. Bir kere rastladı yani. Allah ıslah etsin, hidayet etsin. Bir de kafayı bulmuş gelirse haydi Allah ne yapacaksın? Yat yat. Yat kalk, yat kalk, yat kalk. Allah'ım yarabbim. Ne kadar zor bir şey. Komutanı beklemek. Halbuki kaç saat bekleyeceksin? Beklesen beklesen üç saat beklersin. Ki iki buçuk saat bekledik yani bir seferinde. Neyse. Allah iyi etsin. Böylelerinde oluyor işte. Çok halim, salim, güzel Müslüman askerlerimiz olduğu gibi böyle kaypakta olan oluyor tabii. Böyle kendini bozmuş olanlar da oluyor tabii. Allah hayırla ıslah eylesin. Şimdi o bekleyiş ne kadar zor. Ne kadar zor ama ona mı benzer? Mahşerin bekleyişi. Ne kadar zor biliyor musunuz arkadaşlar? Cemaat-i Müslümin. Şu kadar zor ki o cehennemlikler var ya, o kafirler. Ne diyecekler? Ya Rabbi vaat ettiğin o cehennem var ya, bizi oraya gönder artık. Allah Allah. Bize vaat ettiğin o cehennem var ya, artık oraya gönder bizi. Beklemekten çok çok ızdırap çekiyoruz ya Rabbi diyecekler. Mahşerin beklemesi böyle cemaat-i müslimin. Mahşerin beklemesi böyle.
İmam-ı Azam Efendimiz Rabbimizi doksan dokuz kere gördüm diyor, rüyamda gördüm diyor. Yani Mevla'yı gö- görmek yoktur ama rüyada görmek gibi olmak var. Bir daha görürsem Mevla Teala'dan isteyeceğim ki mahşerin dehşetinden kurtulmak için Ya Rabbi bir dua nasıl sana niyaz edeyim, nasıl sana yalvarayım, nasıl sana e, ne bileyim seni zikredeyim de işte mahşerin dehşetinden kurtulayım diye insanlara da bunu anlatayım diye şey yapacağım diye şartlanıyor. Ve gerçekten de bir kere daha görüyor. Ve Ya Rabbi diyor, ne olur bana bir şey lütfeyle, ikram eyle. Kullarını da bunu haber edeyim. Ne okuyayım? Subhanallahil ebediyyil ebed. Subhanel vahidil ehad. Subhanel ferdis samed. Subhane rafi'is semai bi gayri amed. Subhane men yarani ve ya'rifu mekani ve yesma'u kelami ve yerzukni ve la yansani. O da ilave edilebilir. Bunu, bunu okumayı Mevla Teala bana öğretti diyor. İlham eder Rabbimiz. Evliyaya ilham olur. Peygamberlere vahiy olur. Evliyaya, Allah dostlarına ilham olur. Alimlere ilham olur. Rüyada Mevla Teala gösterir. Salih rüyalar vardır, sadık rüyalar vardır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Buhari Şerif'te anlatıyor. Sadık rüyalarla Mevla ile ne yapar insan? Yani bağlantı kurabilir. Peygamber gitti, vahiy alamıyor. Sadık rüyalar devreye girer. Mümin kul ile Allah arasına sadık rüyalar devreye girer. Bakarsın Mevla Teala'nın bir dostuna Mevla Teala bir şeyler gösterir. Ve gösterdiği gibi de olur. Yarın şöyle olacak der, rüyamda böyle gördüm, aynen çıkar. Bazen Mevla Teala gösterir. Ya Firavun aleyhillâne Allah'ın düşmanı olduğu halde ona göstermedi mi Mevla Teala? kırk yıl sonra olacak olanı gösterdi ona. kırk yıl sonra bir bebek çıkacak, bir bebek doğacak, yani bir bebek doğacak, kırk yıl sonra seni tacını, tahtını mahvedecek. Onun için yetmiş bin bebeği kestirmedi mi? Kestirdi. Musa Aleyhisselam da bebeği kestirdikleri sene doğmadı mı? Doğdu. Allah-u Teala onun annesine İlkihil yemme ve la tehafi ve la tahzeni feelkihil yemme ve la ve la tehafi ve la tahzeni. Onu ırmağa at, hiç mahzun olma, korkma. İnna radduhu ileyki ve ca'iluhu minel murselin. Muhakkak onu sana reddedeceğiz, geri çevireceğiz ve onu peygamber kılacağız diye öğretmedi mi? Bak ondan sonra Musa Aleyhisselam'ı ne yaptılar? Attılar. Değil mi? Annesi attı, korktu.
Firavun'un adamlarından ırmağa attı. Musa Aleyhisselam'ın eline düştü. Orada büyüdü. Ne, süt anne olarak kendi annesini tuttular falan filan. Değil mi? Uzun e, kıssa. Her zaman anlatıyoruz. E şimdi Firavun Allah'ın düşmanı olduğu halde Allah ona bir, bir sadık bir rüyayı gösterdi mi? Doğru bir rüyayı gösterdi mi? Gösterdi. Başına geleceği gösterdi mi? Gösterdi. Allah'ın böyle kulları müminlerden de var. <laughs> Allah müminlere de gösterir. Sana da gösterir, bana da gösterir. İşte İmam-ı Azam Efendimiz'e de böyle bir rüya gösterildi. İşte aha size bir kurtuluş çaresi işte. Mahşerin dehşetinden kurtuluş çaresi. Ne? İşte bu dua. Her gün sabah akşam okunmalı. Okunsa çok güzel olur. Hiç olmazsa günde bir sefer. Ama işte okuduğumuz ayet-i kerimede innellezîne kâlû rabbunallah, Rabbimiz Allah'tır dediler. Sümmestekâmû, sonra istikamet üzere oldular. Onlara melekler iner. Ellâ tehâfû ve lâ tahzenû ve ebşirû, korkmayın, mahzun da olmayın ve ebşirû, müjdelenin bil cennetilleti, ol bir cennetle ki küntüm siz idiniz, tuadun, vaat olunuyordunuz. Hocalar size anlatıyordu ya bir cennet. Hiç gözün görmediği, kulağın işitmediği, hiçbir kimsenin hatırını, hayaline getiremediği nimetlerle dolu bir cenneti anlatıyordu ya o hocalar, alimler, peygamberler. İşte o cennetlere girin, onun ile müjdelenin diye diyecekler. Kime cemaat-i Müslümin? Ramazan bitti, kulluk gitti diyenlere değil. Ramazan bitti, namaz bitti diyenlere değil. Ramazan bitti, hayır hasanat bitti diyenlere değil. Ramazan bitti, ana babayı sormak, komşuyla iyi geçinmek bitti diyenlere değil. Ramazan bitti, Resulullah'a salavat getirmek bitti diyenlere değil. Ramazan bitti, günahlara devam diyenlere değil. Cemaat-i Müslümin ihvan edin. Etmeyelim, gitmeyelim. Ramazan-ı Şerif bitiyor. Allah hayrını görmeyi nasip eylesin. Şefaatçi eylesin. Şikayetçi olmasından muhafaza eylesin. Ben size şahidim. Yarın ahirette şahitlik yaparım. Ya Rabbi şu simaların her birini Ya Rabbi ben tam, tamamıyla hepsini tutamasam da sen biliyorsun Ya Rabbi. Bunlar geldi gittiler Ya Rabbi. Senin rızanını talep ettiler Ya Rabbi. Senin için eğildiler Ya Rabbi. Rükû ettiler Ya Rabbi. Secde ettiler Ya Rabbi. Yalvardılar Ya Rabbi. Yakardılar Ya Rabbi. Ne olur Ya Rabbi bunları affeyle Ya Rabbi. Onların hürmetine de beni de affeyle Ya Rabbi. Hanım kardeşlerimizi de affeyle Ya Rabbi. Hepimizi affeyle Ya Rabbi. Cennetine koy bizleri Ya Rabbi. Cehenneminden azat et bizleri Ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Mahşerin dehşetini yaşatma Ya Rabbi. Kabirde korku çektirme Ya Rabbi. Mizanda korku çektirme Ya Rabbi. Sıratta endişelendirme Ya Rabbi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın Havz-ı Kevser'ine içmeyi nasip eyle Ya Rabbi. Cenneti naim, naim cennetlerine girdiririm diyor. El mülkü yevme izin lillahi yahkumu beynehum. Mülk Allah'a aittir.
O kullar arasında Allah hükmedecektir. فَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ İman edip ameli salih işleyenlere fi cennetin naim, naim cennetlerine girdireceğim diyor Allah. Ya ilahel alem, bizleri naim cennetine girdir ya Rabbi. Firdevs cennetini ikram et ya Rabbi. Cehenneminden azat et ya Rabbi. Çoluk çocuklarımız da bu dualara ilhak eyle ya Rabbi. Hanım kardeşlerimiz de ilhak eyle ya Rabbi. Bütün müminleri ilhak eyle ya Rabbi. Yanlış etmekten cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Tekrar tekrar ya Rabbi Ramazan-ı Şerif'e yeniden kavuşmayı nasip eyle ya Rabbi. Şikayetçi ettirme ya Rabbi. Şefaatçi olmasını nasip eyle ya Rabbi. Kadir kıymetini bilenlerden bizleri de kay kayda geçir ya Rabbi. Kadir'in kıymetini e, imha edenlerden olmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya ilahel alemin ve ya hayran nasirin. Tekrar tekrar gelecek Ramazan-ı Şerif'te de bu cemaatimizle beraber ya Rabbi, sıhhatle, afiyetle yaşayarak ya Rabbi, burada yeniden teravih kılmayı hepimize ikram eyle ya Rabbi. Ya böyle bir dua aldınız yani. Ha, ha bu akşam gelmeseniz böyle bir dua alma, almayabilirdiniz yani. Belki, belki senin ortasında ölebilirdiniz yani. Belki bu duamız kabul olacak. Ha burada gençler var. Pırlanta gibi gençler var elhamdülillah. Benim cemaatim Allah'a şükürler olsun. Çok genç var. Çok genç var. Hani diyorlar ya hep yaşlılar geliyor. Yok. Bak hep genç. Yaşlılar az. Yaşlılar az. Elhamdülillah gençler çok. Şükürler olsun. Ya ilahel alem, bu gençlerin hürmetine, bu çocukların hürmetine, bu sabilerin hürmetine yaptığımız dualarımızı müstecap dualara ilhak eyle ya Rabbi. Hepimize hayırlar ihsan eyle ya Rabbi. Dünyamızı, ahiretimizi mamur eyle ya Rabbi. Ahiretimizi dünyamızdan daha güzel eyle ya Rabbi. Vatanımızı ve İslam vatanlarını her türlü bela ve musibetten muhafaza eyle ya Rabbi. İç savaştan, dış savaştan muhafaza eyle ya Rabbi. Bizi yöneten devlet erkanına ve kim gelecekse yönetecek olan devlet erkanına kim gelecekse Ya Rabbi hayırlar ihsan eyle. Hayırlı bir şekilde yönetmesini nasip eyle. En hayırlı bir şekilde iman ile, e, vatana, e, millete hayır ile e, hizmetler onlara, bizlere, hepimize nasip eyle. Amin, amin bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cemaat-i Müslümin ihvan edin. Hakkınızı helal edin. Biraz e, yani ara sıra böyle zamanı geçirdik. Biraz zamanınızı çalmış olduk. Ama ondan dolayı hakkınız oldu mutlaka. Ama istiyorum ki bir kelime daha konuşayım bu millete. Bir kelime daha, bir ayet daha, bir hadis daha duyurayım bu millete. Onun için böyle yaptım. Hakkınızı helal edin. Yani inşallah e, yani belki uzağa gidecek olanlar vardır. Hayırla gidin inşallah. Hayırla gelin inşallah. Sakın ha hız sınırlarını aşmayın Allah rızası için. Sakın ha kırmızı ışıktan geçmeyin. Vallahi billahi katil olursunuz. Bir kaza olur da Bir kaza olur da bir ölüme sebebiyet verirseniz yarın ahirette Allah'ın huzuruna katil diye çıkarsınız. Hız sınırları ve kırmızı ışıklar ve kurallar bizim için bağlayıcıdır arkadaşlar. Müslüman için bağlayıcıdır. Ve bunları aşanlar ahirette sorumlu olurlar. Çünkü bunları keyif için koymadılar. Bunların uzmanları koydular. Hoca olarak ben koyacak halim yok. Şu kadar hız sınırı diyecek halim yok. Uzmanları böyle yaptılar. Tamam, ona uyacağız.
Hoca namaza gelirken biraz hız yapıyor diye siz de kendinize fetva çıkarmayın yani. Ha, Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha.